Herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef iki bin yirmi dörtte bir ilk yaşandı ve Acun bir yarışmacıya ev hediye etti. Ayşe Ekiz evi kazanan şanslı yarışmacı oldu ve bu evi yarışmayla değil insanlığıyla kazandı. Ayşe Ekiz biliyorsunuz köy hayatı yaşıyor ve orada koyunlarını güderek geçimini sağlıyordu ve Mehmet Şef'in kitaplarını okuyarak yemek yapmayı da güzel bir şekilde öğrenen Ayşe MasterChef'e eğlenceli videosuyla katılmıştı ve MasterChef'te bulunan Mehmet Şef, Danilo Şef gözyaşlarını tutamadı. Daha sonra da olay Acun'a gidince Acun Ayşe Ekiz'in evini görünce çok duygulandı ve ona yeni bir ev hediye etmek istedi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.